Yavaş, yavaş. Yavaş indirin beni. Ee, evet. Yavaş, yavaş, yavaş. Ee, oldu. Aman, aman, aman. Yavaş, yavaş. Aman dikkat çocuğum. Aa, <laughs> yavaş dedik herhalde değil mi? E, merhaba sevgili izleyiciler. E, ben Ferdinand. E, bugünkü yoga hocanızım. Evet, e, bugün sizlerle beraber Nirvana'ya ulaşmaya çalışacağız. Şimdi, şimdi yapmamız gereken şey e, sağ bacağımızı kafamızın arkasına alacağız. Evet. Yalnız bunu yaparken dikkat edin. E, bir şey olmasın bacağımıza. Evet, e, yavaş, yavaş. Aman, aman, yavaş. O, oha, oha, oha. Ya, yavaş, yavaş. Evet, e, bu arada çiçekleri, böcekleri, karlı dağları düşün. <laughs> Yavaş, yavaş. Ah, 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 kolumuzda böyle bürküyoruz. Evet, e, şimdi yavaşça yogamızın e, vücudumuza yapmış olduğu güzel... Ah, ah. Evet sevgili izleyiciler. Şimdi sol bacağımızı Nirvana'ya ulaşırken çiçekli karlı dağlara doğru giderken aa, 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 oha, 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 oha. Saat mi kuruyorsun ya? Kol kuruyorsun be. Yavaş yavaş. Soracağım ben sana. E, evet sevgili izleyiciler. Şimdi e, bu e, sağ ayağımızı e, şöyle sol ayağımızdan ayırıyoruz e, ve e, bir pergel şeklinde alıp ah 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 pergel şeklinde ayağımızı elimize aldık. Evet, ayak çıt. Evet, kırıldı. Kırıldı, ayak kırıldı. Neyse, evde yenisi var. E, onu kullanırız artık. E, sevgili çocuklar, siz bunları ekranda denemeyin. E, yavaş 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 yavaş, sakin. E, o, o kolu burkma burkma burkma. O, o kadar değil. Evet, e, biz e, karlı dağları düşünmeye devam edelim. Çiçekler, böcekler, Nirvana'yı düşünmeye devam edelim sevgili izleyiciler. Evet, yavaş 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 kaldır beni, yavaş. Soracağım ben sana, soracağım ben sana, soracağım. Aa, yavaş dedim sana. Oha oha.